Enişte var mı bir haber?
Var yenge.
Bu en iyi, en sevdiğim sahnelerden biridir benim. Yani eniştenin nasıl bir yürek taşıdığına dair ve ailenin nasıl güzel bir aile ve birbirine bağlı bir aile olduğuna dair en güzel sahnelerden biridir. İzleyenler bilir, Civciv'in çocuğu olmuyordu ve tam işte çocukların olma umudunun olduğu bir dönemde trafik kazasında onların çocuğu aslında ölmüştü, bizimki yaşıyordu. Enişte Civciv'in ve eşinin bu acıyı taşıyamayacağını düşünerek kendi çocuğunu büyütmesi için onlara veriyordu.
Erkek mi kız mı? İkisi de kız Civciv.
Allah'ım biliyordum kız olacaklarını. Bir gidip bebekleri görelim bari.
Ayşe'nin yanına götüreceklermiş şimdi. Hatice ile benim kızımı kaybettik.
Nasıl kaybettiniz?
Başımız sağ olsun teyze.
Aksiyon, mizah, her şeyi iyi barındıran bir dizi ama bu tarz çok ağır ve duygusal sahnelerimiz de var. Yani neticesinde kayıplar var, aile içinde gidenler var. Bu o sahnelerden biriydi. Gerçekten ilk okuduğumuzda da ben mesela çok kötü olmuştum. Gözlerim dolmuştu daha okurken. Ve bu sahneyi çok iyi oynamam gerektiğini ve seyirciye o duyguyu doğru geçirmem gerektiğini hissettim. Çünkü bir bölüm önce o kadar keyifli bir bölüm çekmişsiniz ki yani komedi oynamışsınızdır o bölümün, o senaryo gereği ya da mizah yapmışsınızdır ya da çok keyifli bir şey oynamışsınızdır. Hemen akabinde böyle bir ağır sahnenin geliyor olması ve haftanın 4 ya da 5 günü çalışıyorsunuz. Yani o 4-5 gün çalıştıktan sonra 2 gün dinleniyorsunuz ama rol dediğiniz şey öyle anında her şeye evirebildiğiniz bir duygusal potansiyel değil. Ya da yorgunluğunuz var. Bu sahne o zor sahnelerden biriydi benim için. Hiç unutmuyorum. Ben müzikle çalışmayı severim. Yani belli sahneler için belli müzikler bulurum. Bu sahne için İbrahim Maalouf'un Beyrut isimli parçasıyla hazırlanmıştım buna. Sağ olsunlar sette bu sahnede gerçekten çıt yoktu. Bütün ekip o kadar saygıyla, çünkü o konsantrasyonun dağılmaması adına her ışık ya da kamera açıları hazırlanırken ben kulaklıkla bir köşede sürekli o şarkıyı dinleyip o duyguyla devam etmeye çalıştım. Mesela biz sette çok birbirini seven insanız. Çok goy goy yaparız, şakalaşırız falan. O gün hiç unutmuyorum. O koridorda gerçekten çıt yoktu. Ve bu arada Sabina, seni çok özledim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.